Zona nedir? Zona neden olur? Evet, zona bir hastalık türüdür. Deride döküntü meydana getiren, gördüğünüz gibi şu deride döküntü meydana getiren bir hastalık türüdür. Zona kabarcık görünümlü, ağrılı, deri döküntülerine neden olan virüs kaynaklı bir enfeksiyon türüdür. Su çiçeği hastalığına neden olan zoster virüsünden kaynaklanır. Geçmişte su çiçeği geçirmeniz zona hastalığına yakalanmaya karşı önemli bir risk faktörüdür. Yani su çiçeği geçirmiş olanların zonaya yakalanma riski yüksektir. İşte gördüğünüz gibi su kabarcıkları su çiçeği şeklinde olmuş ama ağrılı bir döküntüdür bu. Zona neden olur? Zona zoster virüsü nedeniyle ortaya çıkan bir enfeksiyon, aynı zamanda su çiçeği hastalığına da sebep olan bir virüstür. Zona genellikle su çiçeği geçiren kişilerde virüsün vücutta belirli bir dönemden sonra yeniden aktive olması sonucu gelişir. Zona hastalığına neden olan faktörler şunlardır. Su çiçeği geçirme, bağışıklık sisteminin zayıflığı, stres ve anksiyete, organ nakli veya kanser tedavisi. Yani vücut direncini düşüren rahatsızlıklar, hastalıklar ya da durumlar zonaya karşı vücudu savunmasız bırakıyor ve zona hastalığı, uyku halindeki zona virüsü aktif hale geliyor ve zona hastalığını meydana getirip deride şu şekilde döküntülere neden oluyor. O halde su çiçeği geçirmiş olanlar direncini, vücut direncini daha sağlam, daha aktif tutmaya devam etmelidirler. Çünkü onlar zona hastalığını geçirme potansiyelini diğer insanlara göre daha fazla sahiptirler. Şimdiden geçmiş olsun diyelim. Aman dikkat, zonaya yakalanmayın. Bunun gibi faydalı videoları görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.